Herkese merhaba. Bugünkü derinlemesine incelememizde piyasanın devlerinin bıraktığı ayak izlerini takip etmemizi sağlayan emir bloklarını yani order blokları masaya yatırıyoruz. Fiyatın nereden dönebileceğine dair bize müthiş ipuçları veren bu güçlü konsepti gelin birlikte adım adım çözelim.
Bir grafiği açtığımızda hepimizin aklında o tek bir soru var, değil mi? Piyasa nereden dönecek? İşte emir blokları bu soruya fal bakar gibi değil, piyasanın kendi dinamikleriyle, kendi yapısıyla cevap vermemizi sağlayan bir anahtar aslında.
Yol haritamız oldukça net. Önce bu işin olmazsa olmazı olan temel kuralı öğreneceğiz. Sonra alım ve satım için iki ana blok türünü nasıl ayırt edeceğimizi göreceğiz. Ardından üç farklı giriş stratejisiyle kendi risk tarzımıza en uygun olanı seçeceğiz. Yüksek olasılıklı blokları nasıl süzeceğimizi anlayacak ve en sonunda da tüm bu bilgileri alıp gerçek bir grafik üzerinde birleştireceğiz. Teoriden pratiğe geçeceğiz.
Ve işte her şeyin başladığı nokta. Kırılmaz kural. Bu temel prensibi anlamadan atacağımız her adım boşlukta kalır. O yüzden şimdi tüm odağımızı bu kurala veriyoruz.
Tanım aslında çok basit ama gücü de bu basitlikte gizli. Şöyle düşünün, piyasayı yerinden oynatan o devasa bir hareket var ya, işte o hareketin fitilini ateşleyen o son, o minicik karşı renkli mumdan bahsediyoruz. Belirli bir tür arz veya talep bölgesi aslında.
Pekala, işte burası pazarlığa kapalı. Altın kural bu. Önce kırılım, sonra blok. Yani fiyatın bir önceki tepeyi veya dibi net bir şekilde delip geçmesi şart. Eğer böyle bir yapı kırılımı yoksa o gördüğünüz şey sadece sıradan bir mumdur, bir emir bloğu değildir. Bu konseptin temel taşı. Olmazsa olmazı.
Tamam, kuralı anladık. Şimdi madalyonun iki yüzüne bakalım. Fiyatı yukarı taşıyan yükseliş blokları ve aşağı çeken düşüş blokları. Gelin ikisini de nasıl avlayacağımızı görelim.
Karşımızda iki zıt kardeş var. Düşüş bloğu, yani bearish olan, fiyatı aşağı çeken o büyük hareketten hemen önceki son yeşil mum. Yani satıcıların biz geldik dediği yer. Yükseliş bloğu, yani bullish olan da tam tersi. Fiyatı yukarı fırlatan hareketten önceki son kırmızı mum. Bu da alıcıların sahneye çıktığı an. Ayrım işte bu kadar net.
İşte geldik en çok kafa karıştıran yere. Grafikte bir sürü mum var. Hangisi bizimki? Doğru mumu seçmek bütün analizin kaderini belirliyor. Şimdi bu konuyu tamamen netleştirelim.
En çok yapılan hata şu, insanlar o büyük, güçlü hareketin içinde kalan bir mumu seçiyor. Hayır, o mum hareketin bir parçası, kaynağı değil. Bu yanlış alarm demek, bizi yanlış yere götürür.
Peki doğrusu ne? Doğrusu hareketin başladığı o sıfır noktasına geri gitmek. O büyük patlamadan hemen önceki, o son karşıt renkli mumu bulmak. Bizim için değerli olan yer orası. Hareketin fitilinin ateşlendiği o an.
Harika, doğru bloğu tespit ettik. Peki şimdi ne yapacağız? Hemen atlayacak mıyız? İşte burada devreye strateji giriyor. Risk sevenler için, dengeli gidenler için ve ben işimi sağlama alırım diyenler için 3 farklı yol var. Gelin her birinin artılarına ve eksilerine bakalım.
Karşımızda 3 temel seçenek var. En hızlı ama en riskli olan doğrudan giriş. Ortada buluşalım diyenler için onay mumu. Ve en garantici olan alt zaman dilimi onayı. Şimdi hepsini tek tek açalım. Bu, ben trene ilk binen olurum diyenlerin yöntemi. Limit emri koyup bekliyorsunuz. Fiyatı en dipten veya en tepeden yakalama şansınız yüksek ama bölgenin çalışıp çalışmayacağına dair hiçbir teyidiniz yok. Yüksek risk, yüksek potansiyel ödül. İkinci yöntem daha sabırlı bir yaklaşım. Fiyatın bölgemize gelmesini bekliyoruz, panik yapmıyoruz. Sonra bölgenin içinde bize bir sinyal vermesini istiyoruz. Belki güçlü bir dönüş mumu, bir pin bar gibi. Piyasanın bize evet buradan dönüyorum demesini bekliyoruz. Risk ve ödül arasında tatlı bir denge sunuyor. Ve işte en sabırlı, en muhafazakar yöntem. Buna çifte onay diyebiliriz. Sadece büyük resimde bloğun çalıştığını görmekle kalmıyoruz, bir de mikroskobu alıp daha küçük zaman dilimine iniyoruz. Orada da bir kırılım, bir dönüş işareti arıyoruz. Bu en güvenli liman çünkü birden fazla teyit almış oluyoruz. Artık blokları buluyoruz, nasıl gireceğimizi de biliyoruz. Ama grafiği bir açıyorsunuz, her yer potansiyel blok dolu. Hepsi aynı güçte mi? Tabii ki değil. Şimdi buğdayı samandan ayırma zamanı. Yani kaliteli, yüksek olasılıklı blokları nasıl seçeceğimizi öğrenelim. Yüksek ihtimalli bir kurulum arıyorsak kendimize şu 4 soruyu sorabiliriz. 1. Bu blok önemli bir destek direnç bölgesinde mi? Bu ona güç katar. 2. Bloktan sonraki hareket ne kadar güçlüydü? Arkasında büyük boşluklar bırakan, dengesizlik dediğimiz o güçlü mumlar var mıydı? 3. Bu hareket bize iyi bir kâr marjı bırakacak kadar yol kat etti mi? Ve 4. Karşı taraftaki bir emir bloğunu ezip geçebildi mi? Bu sorulara ne kadar çok evet cevabı alıyorsak o kurulum o kadar kalitelidir. Yeterince teori konuştuk, değil mi? Hadi şimdi bu öğrendiklerimizi alıp gerçek bir grafiğin karşısına geçelim ve bütün parçaları birleştirelim. Algo grafiğine bakalım. Bakın fiyat kilit bir direnç alanında. Düşüş başlamadan önceki son yeşil mum neydi? Bizim düşüş emir bloğumuz. Peki sonra ne oluyor? Arkasından gelen o devasa kırmızı mumlar. İşte onlar dengesizlik, satışın ne kadar güçlü olduğunu bize bas bas bağırıyor. Ve son olarak bir önceki dibi kırarak yapı kırılımını da onaylıyor. Gördünüz mü? Bütün parçalar yerine oturdu.
Bu örnekte piyasanın iki yönlü doğasını çok net görüyoruz. Önce bir yükseliş bloğu fiyatı yukarı itiyor, bir trend başlatıyor ama sonra ne oluyor? Yukarıda onu bir düşüş bloğu karşılıyor ve oyunu tekrar tersine çeviriyor. Buradan çıkaracağımız ders ne? Bir yöndeki emir bloğu diğer yöndeki emir bloğu için harika bir hedef olabilir.
İşte bu tavsiye gerçekten çok değerli. Diyor ki ana fikri, büyük resmi yüksek zaman diliminde yakalayın. Mesela günlük grafikte. Ama keskin nişancı gibi giriş yapmak için daha düşük zaman dilimine inin ve orada teyit arayın. Bu hem riskinizi azaltır, yani stop mesafenizi küçültür, hem de potansiyel karınızı artırır. Çok zekice bir yaklaşım.
Eğer bu anlatımdan aklınıza sadece tek bir şey kalacaksa o da bu olsun. Sıralama her şeydir. Önce kırılımı bulacaksın, sonra o kırılımı başlatan mumu yani emir bloğunu bulacaksın. Bu kadar basit.
Ve bu incelemeyi sizi düşünmeyi itecek bir soruyla bitirelim. Artık bu potansiyel dönüş noktalarını grafikte nasıl bulacağınızı biliyorsunuz. Peki, asıl soru şu: gerçek paranızı ortaya koymadan önce hangisinin çalışma ihtimalinin daha yüksek olduğunu nasıl test edeceksiniz? İşte bu sizi iyi bir analistten karlı bir yatırımcıya dönüştürecek olan soru. Unutmayın, bilgi güçtür ama doğru risk yönetimiyle birleştiğinde anlam kazanır.